Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine solo squad bir video ile karşınızdayım ve bayağı bir gelen var. Oo, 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 en sevdiğim, en sevdiğim. Ben şuradan silahımı alabilir miyim? Merdivene ilk ben gireceğim bu arada. Merdivende silah çıktı mı yaşadın o oyun ya. O oyun senin yani. Vurabildiğini vuracağım. Bir de M dört veya A K, ay, A K çıksa var ya efsane olur. Şuradan bir A K ver be. Bir kere de A K ver be. T K S. Ben de alayım. Ben nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Aa, A K. Alayım kardeşim. Yumrukluyorlar. Hayır hayır hayır. Kardeşim öyle bir şey yok. Bandaj mı cidden? Baya bir kill var. Adam mı atladı oraya? Adammış. Alayım ben size. Canım yok. Ver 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 ver. Ay bu can ne? Adam var. sekiz kile ulaştık. Seni alayım kardeşim. İnşallah kitin vardır. Kitin yok. Allah belanı vermesin. Çatıda adam var. Güzel, on kill on kill on kill. Biraz da canımız olsa ya. Biraz da canımız olsa ya. Lütfen vurma beni. Adam var. Altta, altta. Yukarıda. Allah botmuş. Öl artık. Allah'ım çok zor durumdayım. Ben de aldım. Çok güzel. Ya bir kit verin artık. Abi canını seven üstüme toprak atmasın. Canını seven üstüme atlıyor, anlamadım ki.
Şu sesini çıkarım. Çok pis odaklandım arkadaşlar. Arkadaşını tutsun diye bekleyeceğim. Biraz zaman vereceğim ona. Tamam, şu an tutmuştur. Baydım. Polat. Oo, Polat'ı vurdum. Allah'ım şükür kit. Şunu da alayım. A var mı? Ya A yok ama güzel. Güzel. Canımızı topladık. on dört kilo ulaştık. on dört kilo çok güzel. Şu bir enerji basayım. O lazım olabilir. Çok güzel, çok güzel. İyi başladık. Allah bozmasın. on dört kilimiz var arkadaşlar. Buradan çıktık mı var ya sağlam bir şekilde. Üf diyorum, başka bir şey demiyorum yani. Ben bir yelek isteyeceğim. Yelek şart ya. Yelek olmazsa olmaz arkadaşlar. Yeleğimizi de istedik. Güzel. Çatıdaki adam ne oldu? Ah. Önümde çatı. Şuraya bir tane molotof attım mı var ya. Yanıyor. Bayıldı. Beni bilmiyorlar. Kardeşim benim. Çatıyı vurdu galiba. Güzel. Şunu da alsam var ya. Üf. Ben de alayım. Ben de alayım. Yapma. Yapma. <laughs> Ama tarladan niye adam gelir ya? Kardeşim benim öyle bir şey yok. on sekiz oldu. Benim loot'u almıştır değil mi? Almış. Ve bırakmamış. Zalimin oğlu. Hakem var. Güzel. Hala çatıda bekliyor diye düşünüyorum. Bagili geldi sanki babasının mekanı gibi girdi ya. Bir şey olmamış gibi. Hadi kardeşim varlığını belli et ya. Biliyorum orada olduğunu. Baysam mı ya? Diğeri nereye gitti? Bak killeri verme şuna.
İçeri mi girdi o? Aa. Nasıl yaptın lan onu? Allah. Bu çocuk yine nerede? Allah bilir. Yine çatıya mı çıktı? Sen ne yapıyorsun? Ha? Aslanım benim. Ne oldu? Bir saattir uğraştırıyorsun bizi ya. Ya lootuna bak, lootuna. Hani lootun da loot yani. Oynasana kardeşim. Niye uğraştırıyorsun beni o kadar? yirmi iki. Daha var, daha var. Şu ikisini de vursak. Ben de vurdum. Ona geçsin diye şey yaptım arkadaşlar. Bekleyeceğim geçsin diye. Aa, iniyorlar. Bana inmez değil mi kimse? Aa, onu vurdu. Vallahi vurdu. Tamam, bu şey. Bu oraya atlayan çocuk. Kardeşim seni de almam lazım. Sen de gel. Hadi bakayım. Atladığım yerden yirmi dört kill. Ne diyorsun? Ne diyorsun sen? Şaka değil, gerçek gerçek. Çok güzel, çok güzel. Bence bu bu oyuna bir beğeni rekoru gelir değil mi arkadaşlar? Yaparız yaparız hep beraber. Bir tıklayayım şu beğeniye. Teşekkürler şimdiden. Eyvallah, eksik olmayın. Ben şu bombaları alabilir miyim? Niye alamıyorum? Bunlar da çok fazla var çünkü. Güzel güzel güzel. yirmi dört kill. Tertemiz.
Şu arkadaşta da at var ya. Onda da büyük ihtimalle bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Bitmedi bu arada. Alanı burada da kapatmadı mı? Ah be ulan yapsa onu var ya. <laughs> Tadından yenmez he. Ben şu loot'a bir bakayım. Bu loot iyiydi çünkü. Bu sonradan gelen. Hmm. Yani. Bir şeyimiz var, bir şeyimiz var. Hak ettik. Şöyle bir tane de tutamak alalım. Tamamdır. Çok güzel. Bunları da atalım. Abi palyaço oldum. Arkadaşlar dağıttım ya. Dağıttım, tertemiz dağıttım yani. Aha kardeşim benim. Geliyorum, bekle bekle. Aşağıdaki evde A M R'miz var. Oo, en az iki. Birini şöyle baysam. Sonra çeksem. Ay yapma. Yapma be. Biri daha mı vardı? Hain insanlar. Neyse, güzel oyundu. Umarım keyifli olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda yani saat yarın on iki buçukta görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim. Bay bay.